Hürriyet Gazetesi Nedim Şener, 30 Mayıs 2025. PKK'dan Siyonist İsrail'in Kürt planı itirafı. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi açılışında DEM Partililerin elini sıkarak Terörsüz Türkiye girişimini başlattığı 1 Ekim 2024 günü kürsüde konuşma yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, soykırımcı Siyonist İsrail'in amacı ve hedefini şöyle ifade etmişti. Vaat edilmiş topraklar hezeyanıyla hareket eden İsrail yönetiminin tamamen dini bir fanatizm ile Filistin ve Lübnan'dan sonra gözünü dikeceği yer bizim vatan topraklarımız olacaktır. Şu anda bütün hesap bunun üzerinedir. Türkiye içindeki bazı İsrail dostlarının, bazı Siyonist severlerin, gönüllü veya paralı Siyonizm propagandası yapan aparatların anlamadığı işte budur. Birileri ısrarla görmek istemese de Netanyahu hükümeti Anadolu'yu da içine alan bir ham hayal kurmakta, ütopya peşinde koşmakta. Bu niyetini de çeşitli vesilelerle ifşa etmektedir. İsrail'in Filistin ve Lübnan'daki saldırılarını çok yakından takip ederken, Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyinde bölücü örgütü maşa olarak kullanmak suretiyle nasıl birer küçük uydu yapı kurmak istediğini de çok net görüyoruz. PKK'lıdan itiraf. Aradan tam 7 ay geçti ve PKK terör örgütü yöneticilerinden Bese Hozat Kod adlı Hülya Oran, kendi güvenliği için Siyonist İsrail'in Kürtleri nasıl kullanmak istediğini şöyle itiraf etti. Bölgede ve Orta Doğu'da 3. Dünya Savaşı yoğunlaştı. Bölgenin dizaynı çok gündemde. Süreci bütün bu gelişmelerden kopuk ele alamayız. Gelinen aşamada 21. yüzyılın dengeleri, siyasi sistemi yeniden dizayn ediliyor. Bu anlamda bölge dizaynı İsrail'in güvenliği ve çıkarları temeline ele alınıyor ve o temelde yeniden düzenleniyor. Giderek İsrail bölgede hegemonik güç oluyor. ABD, İngiltere ve Batı'nın ciddi desteği tüm bölge üzerinden etkisi giderek artıyor. Bu gelişmeler doğrudan Kürtleri de ilgilendiriyor. Çünkü Kürtler de tüm bu dizayn içindedir. Bu gelişmelerin tam merkezindedir. Savaşın tam merkezindedir. Bütün bu güçlerin de İsrail başta olmak üzere, ABD başta olmak üzere Kürtler üzerinden ciddi hesapları var, planları var. Bu dizaynda kendi menfaatleri, çıkarları temelinde, İsrail'in güvenliği temelinde bir biçimde Kürtlere de yer vermek isteyen bir politika izleniyor, bir strateji izleniyor.
Bu sözler Siyonist İsrail'in Orta Doğu'da özellikle PKK'lı teröristler üzerinden Kürtleri kullanarak nasıl bir oyun planladığının en açık itirafı. Türkiye bölgedeki bu gidişatı başından beri doğru okudu. Tedbirlerini ve girişimlerini de buna göre yaptı. Öcalan, PKK anlam yoksunu. PKK elebaşı Öcalan 27 Şubat günü yayınlanan çağrısında ayrı bir ulus devlet, federasyon ve idari özerklik, hatta kültüralist çözüm hedefi bile kalmayan PKK terör örgütünün sosyalizmin çöküşü, ifade özgürlüğünde sağlanan gelişmeler sonrası artık anlam yoksunluğuna düştüğünü ilan etti. Öcalan'ın PKK'lı teröristlerin üzerinde bombadan bile tesirli olan cümleleri şunlardı. Aşırı milliyetçi savruluşunun zorunlu sonucu olan ayrı ulus devlet, federasyon, idari özerklik ve kültüralist çözümler tarihsel toplum sosyolojisine cevap olamamaktadır. 1990'larda reel sosyalizmin iç nedenlerle çöküşü ve ülkede kimlik inkarının çözülüşü, ifade özgürlüğünde sağlanan gelişmeler, PKK'nın anlam yoksunluğuna ve aşırı tekrara yol açmıştır. Dolayısıyla ömrünü benzerleri gibi tamamlamış ve feshini gerekli kılmıştır. PKK da 12 Mayıs günü fesih kararını ve silahlı mücadeleye son kararını açıkladı. Her ne kadar silahları bırakma konusunda netlik yoksa da fesih kararı getiren Öcalan'ın gerekçeleri hala tartışılıyor. Siyonizme uşaklık. Artık sözde haklarını savunduğu Kürtler için sözde bir ayrı devlet, federasyon, hatta özerklik söz konusu olmayan, hatta dil ve etnik köken tartışmaları gibi kültüralist çözüm bile tartışılmayacak ortamda PKK'ya artık tek bir anlam biçilmiş, o da ABD ve İngilizlerin desteklediği Siyonist İsrail'e uşaklık. Kurucusu tarafından ideolojik, siyasi, tarihi olarak artık Kürtlerin haklarını temsil etmediği ilan edilen ve anlam yoksunluğuna düşen PKK terör örgütünün silah bırakıp bırakmaması artık kendisine yüklediği anlam ile ilgilidir. Türkiye'nin terörsüz Türkiye ile beklentilerinden biri elbette PKK terör örgütünün silah bırakmasıydı. Asıl beklenti ise Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Diyarbakır'da şöyle açıklandı.
Son dönemde gerçekleşen çalışmaların tek bir amacı vardır. Terör örgütünün kendini feshetmesi, silahların kayıtsız şartsız teslim edilmesi. Örgütün siyaset üzerindeki vesayetinin tamamen kaldırılması, bölücü örgütün baskısı dolayısıyla bir Türkiye Partisi olma vasfını kazanamayan siyasi yapıya bu yönde kendini geliştirme fırsatı verilmesi, bölgemizde artan çatışmalar karşısında iç cephemizin güçlendirilmesi. Onurlu yurttaşlık ya da Siyonizme uşaklık. Türkiye açısından tablo çok net. PKK terör örgütünün fesih kararı alıp silahı tamamen bırakmasıyla siyasi vesayetinin tamamen ortadan kalkması çok önemli. Bu konuda PKK-DEM'in de terör örgütünün vesayetine karşı çıkması önemli. Artık PKK'nın önünde iki seçenek var. Ya kendisini tamamen feshedip silah bırakarak çekilecek ya da elindeki silahlarla soykırımcı Siyonist İsrail'e uşaklık yapacak. PKK-DEM de benzer bir karar alacak, ya terör örgütünün vesayetine direnecek ya da Siyonistlere uşaklık eden PKK terör örgütünün gölgesinde kalacak. Bunun İsrail'in kullandığı PKK ve siyasi kolu PKK-DEM ile seçmen tabanı açısından ne anlama geldiğini ise 13 Ocak 2025 günü bu köşede şu başlıkla yazmıştım. Ya onurlu yurttaşlık ya Siyonizme uşaklık.